Merhaba tatlı öğrencilerim. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Ben Burcu Hocanız. Bugün yine doğal sayılar konusuyla devam ediyoruz. Peki ne işliyoruz bugün? Hmm, eksi soru işareti. Yani çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme. Hemen dersimize başlayalım. Evet, bir açıklamayla dersimize başlıyoruz çocuklar. Oklar biliyorsunuz sağlı sollu konmuş. Peki ne yazıyor bu okların arasında? Çıkarma işlemlerinin sonucunu tahmin etmek için sayılar en yakın onluğa yuvarlanır. Hmm, yuvarlama yapacağız. Zaten bunları ne yapmıştık daha önce işlemiştik. Peki örneğimize geçelim mi çocuklar? Bakalım ne diyor örneğimizde. Annem pazardan elli yedi tane yumurta almıştır. Eve gelirken on iki tanesi kırılmıştır. Geriye kaç yumurta kaldığını tahmin edelim. Hmm, güzel. Şimdi bir kere burada önce problemi ne yapacağız? Anlayacağız. Toplama mı, çıkarma mı, yoksa ikisi birlikte mi? Şimdi burada sen yumurtayı alıyorsun fakat eve gelirken aman kırıldı. Vallahi yumurta da zaten pahalı. Bir de her sabah yememiz gerekiyor çocuklar. Herkes mutlaka her sabah yumurta yemeyi ihmal etmesin. Lütfen, çok önemli. E kırılırsa benim yumurtalarım azalır mı, artar mı? Değil mi? Azalacak tabii ki. O zaman benim burada yapmam gereken işlem demek ki ne işlemi? Çıkarma işlemi. Harika. Peki tahmin edelim dediğinde ne yapıyorduk? Tahmini buluyorduk, gerçek sonucu buluyorduk, bir de ikisinin farkına bakıyorduk. Peki başlayalım. Yine ben tablomu bozmamak için yuvarlamaları şurada kenarda yapmak istiyorum. Şimdi biz eğer en yakın onluğa yuvarlayacaksak onlar basamağının yanından hemen bir tane ne yapıyorduk? Çizgi çekiyorduk ve şuradaki sayıya bakıyorduk. Yani yedi var. Peki bu yani yedi beşten büyük olduğu için onluk ne yapıyor? Bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. Yani altmış oldu burası. Bu bitti. Peki on ikiye bakalım. Yine on iki onlar basamağından ayırdık. Sağdaki rakama bakıyoruz. beşten küçük olursa aynı onlukta kalıyordu. Yani birde kalacağı için bu da kaça yuvarlanmış oluyor çocuklar? ona. Peki yazalım. elli yediyi yuvarladığımızda altmış oldu. on ikiyi yuvarladığımızda on oldu. Peki bunlarda biz pratik bir çıkarma işlemi yapıyorduk. Eğer ikisi de sıfırlıysa, yani ikisinin de birler basamağında sıfır varsa onun katları oluyordu. Ne yapıyorduk? Onlar basamağındakileri çıkarıp yanına sıfır koyuyorduk. Peki altıdan bir çıkarırsam, yani bir geriye sayarsam beş olur. O zaman burası beş, sıfır da koyduk mu? Koyduk. Bu bizim tahmini sonucumuz.
Peki gerçek sonuca bir bakalım. Yani elli yediden on ikiyi çıkartalım. Şimdi yediden ikiyi çıkaracağım. Ne yapıyorduk? Geriye sayıyorduk. Peki kaç sayacağız? iki. yediden sayalım. altı, beş. Kaç kaldı? beş kaldı. Peki beşten bir çıkaralım. Zaten beşten bir geriye sayarsak dört, kırk beş olur. O halde bakın gerçek sonuçla tahmini sonucun arasındaki farkı gördünüz mü? Hemen tekrar bir çıkarma yapıyorum. elliden kırk beşi çıkarıyorum. Bu da görüyorsunuz onluk bozmayı gerektiren bir çıkarma işlemi var burada. Neden? Çünkü sıfırdan beş çıkmaz. sıfır komşuya gidiyor. beşe geldi. beş ne yaptı? Bir tane onluğu verdiği için burada ne kaldı? dört kaldı. E bu da bir onluk aldığı için artık sıfırın üzerine onu koyarsak on oldu. O zaman başlıyoruz. ondan beşi çıkartalım. Hemen çıkarıyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Kaç kaldı? beş kaldı. E dörtten de dört çıkarsa sıfır. İşte fark da kaç olacak çocuklar? beş olur. İşte çıkarma işleminin sonucunu tahmin etme denilen konu bu kadar. Yani çok zor şeyler yok. Yuvarlıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Bir de gerçek çıkarma yapıyorsunuz. İkisini karşılaştırıyorsunuz. İkisini karşılaştırma demek de aralarındaki farka bakmak demek. Tamam mı? Devam edelim. Yolcu otobüsünde altmış iki yolcu vardır. Bu yolculardan yirmi yedi tanesi indi. Otobüste kalan yolcu sayısını tahmin ediniz ve gerçek sonuç ile karşılaştırınız. Hmm. Şimdi yine burada önce ne yapacaksınız? İşlem ne işlemi? Soruyu anlamamız gerekiyor. Yani toplama mı, çıkarma mı? Peki şimdi otobüsteki yolcuların bir kısmı indiyse otobüsteki yolcu sayısı azaldı. Azalma demek çıkarma demek. Harika. O zaman ben burada altmış ikiden yirmi yediyi çıkaracağım. Peki yine yuvarlama var. Hemen altmış ikiyi şurada yapalım. Ne yaptık? Onlar basamağından ayırdık. Sağdaki rakama bakıyoruz. Eğer bu beşten küçükse aynı onlukta kalıyor. iki de beşten küçük olduğu için altıda kalacak. Yani altmışa yuvarlandı. O zaman buraya altmışı yazdık. Gelelim yirmi yedi. Yine onlar basamağından ayırdık. Burada yedi var. beşten büyük olduğu için iki bir sonraki onluğa yuvarlanacak. Yani bu da kaç olacak? otuz. O zaman buraya da otuzu yazdık. En yakın onluğa yuvarlanmış hali. Peki bunları birbirinden çıkaralım.
Yine kolay çıkarmayla karşı karşıyayız. altıdan üçü çıkaracağım. Yani altıdan geriye üç sayacağım. beş, dört, üç olur. üçümü koydum. Yanına da sıfırımı koydum. Bu ne? Tahmin ettiğimiz sonuç kaçmış? otuz. Peki gerçek sonuca gelelim. altmış ikiden yirmi yediyi çıkartacağım. Şimdi burada yine ikiden yedi çıkmadığı için onluk bozarak çıkarma yapmamız gerekiyor. O zaman hemen komşuya gidelim. Sevgili altıdan bir onluk alalım. Bu verdi. beşe düştü. iki de ne yaptı? on aldı. on iki oldu. Harika. Şimdi gerçekleştirebiliriz çıkarmayı. Peki on ikiden yediyi çıkaralım. Bir kez daha şöyle parmaklarımızla gösteriyorum. Ne yapacağım? yedi geriye sayacağım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Kaç kaldı burada? beş. beşten ikiyi çıkaralım. dört, üç. Kaç kaldı? üç. O halde karşılaştıralım. Farklarına bakacağım. otuz beşten otuzu çıkaracağım. beşten sıfırı çıkarırsak beş kalıyordu. üçten de üç çıkarsa aynı sayılar birbirinden çıkarıldığında sıfır. Yani aralarındaki fark da burada beş oldu çocuklar. Bu arada hep aralarındaki fark beş olacak diye bir kural yok. Benim çözdüğüm iki soruda beş çıktı. Ama bu bir tesadüf oldu. Hani öyle bir şey de kafanızda oluşmasın. Tamam mı çocuklar? Hadi geldik diğer sorumuza. Bir kasadaki elli dört tane mandalinanın on sekiz tanesi çürümüştür. Kasada kalan mandalina sayısını tahmin ediniz. Hmm, şimdi çürüdüğüne göre demek ki belli ki mandalina azaldı. Değil mi? Yani hangi işlemi yapacağım? Çıkarma işlemi. O zaman ben yine burada elli dörtten on sekizi çıkartacağım. Fakat tahmin ediniz diyor. Hmm, tahmin ediniz dediği zaman biz bunları en yakın onla ne yapacağız? Yuvarlayacağız. O zaman yuvarlayalım, tamam mı? Ne yapıyorduk? Hemen şunu elli dördün onlar basamağından ayırdık. Burada kaç var? dört. beşten küçük olduğu için beşte kalacak. Yani bunun yuvarlanmış hali elli oldu. Peki on sekize geldik. Yine ayırdık. Bu tarafta sekiz var. Yani beşten büyük olduğu için bir, bir sonraki onluk yani ikiye geçti. Bu da ne oldu? yirmi. İşte sadece bunun gibi tahmin ediniz diyorsa yapacağınız çıkarma normal çıkarma değil. Tahmin et dediğinde onlar basamağına göre yuvarlayıp buradaki çıkarmayı cevap olarak söylüyorsunuz. O zaman beşten iki çıkarsa üç, yanına da sıfırımı koydum. Cevap otuz oldu çocuklar. Geldik öbür sorumuza.
Şule'nin seksen altı lirası vardır. Şule parasının otuz iki lirasını harcamıştır. Şule'nin kalan parasını tahmin ediniz ve gerçek sonuç ile karşılaştırınız. Hmm, şimdi yine burada para seksen altı lira iken harcamış. Yani parası azalmış. O zaman ben burada yine hangi işleme başvuracağım? Çıkarma işlemine. Doğru mu? Aynen öyle. Peki burada yine hem tahmin edin hem karşılaştırın dediği için isterseniz önce biz gerçek sonucu bir bulalım. altıdan ikiyi çıkartalım. Yani iki geriye sayalım. beş, dört. Kaç kaldı burada? dört. Şimdi sekizden üçü çıkaralım. Yani sekizden geriye üç sayalım. yedi, altı, beş oldu. Bu ne? Gerçek sonuç. Şimdi tahmin etmeye geçelim. Tahmin ederken de yuvarlama yapacağız. Peki seksen altıyı şurada yapalım. Ayırdık mı buradan? Evet. Burası beşten büyük olduğu için sekiz, bir sonraki onluğa yani dokuz oldu. O yüzden doksana yuvarlandı. Peki otuz iki arkadaşımıza bakalım. Burada iki var. beşten küçük olduğu için üç aynı onlukta kaldı. Yani bu da otuz oldu. O zaman bunun yuvarlanmış hali doksan. Bunun da otuz çıkaralım. dokuzdan üç çıkarırsam üç geriye saydım. sekiz, yedi, altı. altı, bunu da sıfır olarak indirdim. Bu da ne? Tahmini sonuç. Yandaki soruyu sorarsa sadece burayı yapacaktık. Peki karşılaştırın dediği için ben gerçek ve tahmini sonuç arasındaki farka bakacağım. O zaman altmıştan elli dördü çıkarmalıyım. Peki şu anda sıfırdan dört çıkmadığı için onluğa gittik. Komşudan bir onluk alacağız. Bu verdi. beş oldu. Bu da on aldı. on oldu. Peki ondan dördü şimdi çıkaralım. dört geriye sayalım. dokuz, sekiz, yedi, altı. beşten de beş çıkarsa zaten sıfır olduğu için yazmamıza gerek yok çocuklar. Ve yine bir dersimizin sizlerle sonuna daha geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz ve bir sonraki derste görüşmek üzere.